Sevgili seyirciler, kekemeler önce susacak, sonra konuşacak. İki hafta sessiz kalarak uygulanan bu yöntemle kekemelerin tüm konuşma problemleri ortadan kalkıyor.
Servetini say, büyüklerini say.
Keke kekeleme
Bitecek.
bitecek.
on beş gün susmadan sonra çok sevinçli oldum.
İşte mucize kekemelik tedavisi. İki hafta susan ömür boyu şakır şakır konuşuyor.
Eğlenemem, aldanamam, ben bu yerlerde duramam.
İlk geldiğimde çok kötüydü. Tiklerim vardı.
Ya susunca sıkılıyorsun.
Eğitim susarak başlıyor. Aynı çocuk oyunu tıp gibi. İki hafta sürüyor bu sessizlik. Bu süreçte tüm konuşma bozuklukları unutuluyor.
Annem bir şey sormadı mı hiç evde?
Soruyordu, ben kağıda yazıyordum.
İki haftadan sonra öğrenci diksiyon dersi alır gibi derslere katılıyor.
Nişantaşı'nın
Çok sıkılıyordum ve çok çekiliyordum.
Üçüncü aşama ayna karşısında konuşmak. Amaç yıllarca yitirilen özgüven duygusunu yeniden kazandırabilmek.
Benim öğretmenimin adı Zehra Neşe Erkan.
Tedavi bir ay sürüyor. Sonuç mu? İşte şiir okuyan, şarkı söyleyen, doya doya telefonla konuşan.
Ben annemin bir kızıyım.
Kurallara uymadıktan sonra çalışmalarını yapmaz ise e, yani yüzde yüz değil de yüzde elli altmış sonuç alabiliyor.
Bu mucize tedavinin bedeli ise bin Y T L.
Çok yerlere gittik ama dediğimiz gibi burası inşallah derdimizin dermanı diyelim.
Satıcı ol, alıcı ol.
Diş tedavisinde müjdeli haber. Özel diş hekimlerinin